Herkese merhaba, yeni videoyla daha beraberiz. Bugün sizlere one shot, yani tek başına okunabilen çizgi romanlar önereceğim. Şöyle gördüğünüz üzere 6 tane çizgi romanım var. Hadi o zaman önerilere geçelim. Evet. Şimdi ilk çizgi romanımız Daredevil Korkusuz. Biliyorsunuz zaten bu Daredevil Korkusuz, Daredevil'ın orijinal hikayesi, orijin hikayesi. Yani Daredevil'ın başlangıcı, çocukluktan itibaren nasıl Daredevil'a dönüştüğünü anlatıyor. Ana karakterimiz burada Matt Murdock, yani Daredevil. İşte nasıl kör olduğunu, kör olduktan sonra Daredevil olma sürecini, yardımcı olan bir adam var biliyorsunuz. Bilen, yani biliyorsunuz derken bilen bilir. Sonra Elektra ile falan nasıl tanıştığını. Yani kısacası Daredevil olma sürecini anlatıyor bu kitap. Ama gerçekten yani feci iyi bir kitap. Kingpin falan da var mesela. Yani gerçekten çok güzel bir kitap. Hayatın içinden yani daha çok böyle. İşte babasıyla ilgili falan anılarını falan da okuyoruz. Yani gerçekten müthiş bir kitap. Bunu direkt alıp okuyabilirsiniz. Yani bundan sonra devam etmek isterseniz bu arada Yeniden Doğuş geliyor. Ben de bir türlü devam etmedim. Yani mükemmel bir karakter, mükemmel bir seri ama <laughs> niye devamını getirmedim onu anlamadım. Devamını alayım ben de yakın zamanda. Yani Daredevil Korkusuz kesinlikle okumanız gereken bir kitap. İlk önerim Daredevil Korkusuz. Şimdi ikinci önerime geçelim. Spider-Man Kraven'ın Son Avı. Şimdi Kraven'ın Son Avı diğer hikayelere göre onlardan biraz daha bağımsız bir hikaye. Yani onları okumadan bunu direkt okuyabilirsiniz. Diğer klasikleri okumadan bunları direkt okuyabilirsiniz. Biraz da karanlık bir hikaye. Kitabın kapağından falan da belli oluyor. İşte Kraven burada Spider-Man'i öldürmeye çalışıyor. Öldürünce de Spider-Man olmanın nasıl bir duygu olduğunu falan tatmaya çalışıyor. Hatta Spider-Man ölüyor gibi bir şey oluyor bu kitapta. Sonra tekrardan geri dönüyor. Yani bayağı bir derin felsefik şeyler de olan bir kitap. Yani Kraven'ın kendi iç psikolojisini falan da okuduğumuz, aile bağlarını falan da indiğimiz Kraven'ın. Yani Kraven'ı daha çok tanıdığımız bir kitap. Mesela Zalim Altılı'da falan Kraven'ı görüyorduk ama öyle sönük bir karakter sanıyorduk. Burada daha çok Kraven'ın aslında bayağı ilgi çekici bir karakter olduğunu gördük. Onun için de bayağı önemli. Spider-Man için de bayağı güzel bir kitap. Dediğim gibi one shot olarak okuyabilirsiniz. Kraven'ın Son Avı ikinci önerim. Şimdi üçüncü önerim. Son zamanlarda sık sık öneriyorum, siz de fark etmişsinizdir. Kaybolan O Günler. Kaybolan O Günler zaten direkt bağımsız bir kitap. Marvel DC'den bağımsız bir kitap. Yani zaten tek başına bir kitap bu. O yüzden bunu da direkt okuyabilirsiniz.
Zaten ne kadar güzel olduğunu söyleme tekrardan gerek yok. Diğer videolarda bahsettim. Çoklu kişilik bozukluğu yaşayan bir karakter. Bir gün kendisi uyanıyor, bir gün diğer kişiliği uyanıyor. İşte diğer kişiliğiyle falan bilgisayar vasıtasıyla falan mesajlaşıyor. Mesela bir gün bir kalkıyor, saçı kesilmiş. Bir gün bir kalkıyor, dövme yapmış diğer karakter. İşte yani gerçekten ilgi çekici. Sonlara doğru da daha duygusal, travmatik bir hikayeye dönüşüyor. Bu arada daha önce bahsetmedim. Bu kaybolduğu günlerde yani nedense böyle bir rahatsız edicilik var. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Yani böyle insanı rahatsız eden bir şey var ama ne olduğunu çözemedim. Onu da söyleyeyim. Belki siz de fark etmişsinizdir okuyanlar. Kaybolan o günler 3. önerim. Şimdi 4. önerim. Yani bence hakkı verilmeyen bir çizgi roman Superman Gizli Kimlik. Yani çoğu kişi buna ortalama bir çizgi roman olarak bakıyor. Ama bence gerçekten bayağı mükemmel bir eser hatta bu. Yani ben Superman Red Son'dan daha çok beğendim bu gizli kimliği. Şöyle çizimleri falan da, renklendirmeleri falan da zaten mükemmel ve hikayesini de şöyle anlatayım. Burada normal gerçek Superman'imiz yok. Clark Kent adında Amerika'da yaşayan bir karakterimiz var. Şu karakter. Şimdi bu karakterimiz adı Clark Kent diye işte herkes dalga geçiyor karakterimizi. İşte sen niye uçamıyorsun? İşte hani süper güçlerin nerede falan diye dalga geçiyorlar. Mesela doğum gününde hep Superman'le alakalı şeyler alıyorlar çocuğa mesela. Yani kendi bir karakteri yok mesela çocuğun. Hep Superman'le alakalı. Neyse sonra bir gün bir bakıyor ki aslında bunun da gizli güçleri varmış. Onlar ortaya çıkıyor. İşte onlar ortaya çıktıktan sonraki süreç gençliğinden yaşlılığına kadar onu izliyoruz. O süreci takip ediyoruz. Bu da gerçekten benim acayip sevdiğim bir çizgi roman. Evreni falan gerçekten mükemmel. Belki hatta şu an tekrar okuyasım bile var bu çizgi romanı. Baya bir sene falan olmuştur belki okuyalı. Yani baya güzel bir çizgi roman. Bu da diğer önerim Superman Gizli Kimlik. Yani direkt one shot yani. One shot'ın tanımı zaten direkt bir kitap. Evet, Spider-Man Mavi. Bunu her videomda neredeyse övüyorum. Bu da Spider-Man'in Gwen Stacy, Mary Jane işte yani aşk serüvenini anlatıyor Spider-Man burada. Bir kış günü radyo programına katılıyor. Orada Gwen Stacy çoktan ölmüş zaten. Burada Mary Jane'in evli bu kitapta bu arada bu sırada. İşte, o radyo programında Gwen Stacy ile nasıl tanıştığını, nasıl aşık olduğunu, yani ölümüne kadar her şeyi anlatıyor. İçindeki söylemediklerini burada söyleyip sayıyor artık. Yani o yüzden gerçekten mükemmel bir Spider-Man çizgi romanı. Benim en sevdiğim Spider-Man çizgi romanı bu arada. Spider-Man Mavi. Zaten çizimleri falan da mükemmel. Baskı kalitesi falan gerçekten mükemmel olmuş bir cilt. Marvel Renkler serisi genel olarak öyle. Şimdi bundan sonra da Hulk Gri'yi göstereceğim. Yani Spider-Man Mavi'de diğer bir önerim.
Diğer önerim Hulk Gri. Bu da Marvel Renkler serisinden. Hulk'un yine böyle origin diyebileceğimiz bir hikayesi. Tam öyle değil de yani o tarz bir hikaye. Bu da gerçekten beni bayağı bir etkileyen bir hikaye oldu. Bu biraz duygusal bir yönü de var bu hikayenin. İşte bu da Spider-Man mavi şeyinde, tonunda. Burada da psikoloğa gidiyor. Psikoloğa daha önceden başından geçenleri anlatıyor. Burada da daha önce yine Bruce Banner'ın hiç söylemediği şeyleri burada söylüyor mesela. Yani içinde kalanları döküyor. Tabii Hulk'un Hulk olma hikayesiyle birlikte. Yani Marvel Renkler serisi gerçekten mükemmel. Hem çizim hem hikaye. Daredevil Sarı'yı bu arada daha okumadım. Onu da okuyacağım zamanı gelince. Yani bunu da alıp direkt okuyun. Bu da gerçekten mükemmel bir eser. Evet, 6 tane çizgi roman önermiş olduk. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunların hepsini gerçekten okumalısınız one shot olarak. Kaç tane? 4 tane Marvel, bir tane DC, bir tane bağımsız olmuş. Yani gerçekten mükemmel çizgi romanlar. Evet, önerilerim bunlardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.